Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağız, bir deney yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım deneyimize.
Mandalinamızı koyduk.
Arkadaşlar böyle man şu an deneyimiz mandalinin içinde ışık ışık saçıyor.
Bir dakika.
Böyle mum mum şeyleri.
Şu an bir, bir adet yıldız saçanımız var. Biz daha önce internetten görmüştük. Buradan içinden geçirdik yıldız saçanı. Beni çekme yavrum. Burayı çek. Ondan sonra şimdi buradan yakacağız. Bakalım mandalina yanacak mı? Evet. Çakmakla yakıyoruz. Şimdi ben ışığı da kapatacağım. Evet.
Arkadaşlar Arkadaşlar like atmayı unutmayın bu arada.
Bakalım sonuç nasıl oldu?
Sizin için bunu deniyoruz arkadaşlar.
Patlayacak.
Lütfen bu videoya beş bin like gelsin.
Evet arkadaşlar. Demek ki bu gerçek değilmiş. <laughs> Ama dur şöyle deneyelim. Bence bunun içini oydular. Doğukan bunun içini oydular mandalinanı. Dur bir dakika. Sen lambayı bir açın. Bir açın. Çek kapat şimdi.
Arkadaşlar şimdi deliyoruz. Bakalım deldiğimiz zaman olacak mı?
Ya çekme dur. Çekme.
Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Bakalım nasıl olacak.
Evet şimdi deneyeceğiz. Yakıyoruz.
Annem yaktı.
Bakalım.
İnşallah olur arkadaşlar.
Mandalinanı deneyi yapıyoruz. Yıldız saçağımızı yaktık.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar oldu.
Evet oldu.
Bizim dediğimiz buydu.
Evet arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Bitti. Tamam.
Bitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Lambayı aç.
Unut, videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Ve tekrardan bay bay.
La, o, oğluma like atmayı.
Ben içine bakmayı çok
Oğluma like atmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar like atmayı ve izlenmeyi ihmal etmeyelim ne olur. Sizin için böyle şeyler denedik.